Evet, değerli izleyicilerimiz, şu anda Irschen köyünde Drau anıtının önündeyiz. Bugün 28 Mayıs 1945'te burada Drau Nehri'nde hayatlarını kaybeden, İngilizler tarafından Ruslara teslim edilirken hayatını kaybeden 7000 Kuzey Kafkasyalı atalarımızın yolunda buraya geldik ve onları 80 yıl sonra burada Allah nasip ederse anacağız. Tabii törende buradan önce bir kortej eşliğinde yaklaşık herhalde bir 100 kişiyi aşkın bir grup olacak. Burada Irschen Belediyesi çok güzel bir organizasyonla bizleri ağırlıyor. Buradan yürüyüşle kortej eşliğinde buraya birkaç yüz metre uzaklıkta bulunan Drau Irmağı'na doğru bir yürüyüş yapacağız. Orada Drau Nehri'ne çiçekler bıraktıktan sonra buraya tekrar dönerek, geri dönerek Türkiye saatiyle saat 17'de burada bir anma toplantısı yapacağız ki bu anma toplantısı resmi bir toplantı oluyor. Şundan dolayı Türkiye'nin Salzburg Başkonsolosu törenimizde bizlerle beraber olacaklar. Dolayısıyla resmi bir tören olduğu için arkamda gördüğünüz gibi burada hem Türk bayrağı hem Avusturya bayrağı, arkasından da Birleşik Kafkasya Cumhuriyeti'nin bayrağıyla bu töreni yapıyoruz. Ki ne mutlu bize ki hem Kafkas Vakfı ve YTB'nin işbirliğiyle böyle bir organizasyonu Allah bizlere nasip etti. İnşallah 80 yıl burada öksüz bir şekilde bizleri bekleyen bu atalarımızın ruhunu aziz ederiz inşallah. Bundan sonra onlara layık insanlar olarak her yıl bu toplantıları yeniden yapma bizlere nasip olur. Tabii burada esas olarak da bu görevin birinci derecede sorumlusu bundan sonra inşallah Avusturya Çerkez Derneği olacak. Viyana Çerkez Derneği. Onlar da ev sahipliği yaparak bu organizasyonu devam ettireceğiz. Burada gerçekten güzel bir toplantı. Tabii yanımızdan bir karayolu geçiyor burası. Onları tabii engellememiz mümkün değil. Sesimiz ancak bu kadar sizlere ulaşıyor. İnşallah canlı yayında sizleri göreceğiz inşallah burada. Ve vakıf olarak bu sene bizler sadece Drau'yu burada anmakla yetinmedik. İnşallah güzel bir belgesel hazırladık, yaklaşık yarım saatlik. O belgeseli de sizlere takdim edeceğiz zaman içerisinde. Artı yaklaşık 1000 sayfadan oluşan iki ciltlik mükemmel bir eser ortaya çıkıyor. Bu Drau'ya katılan, Drau'dan kurtulan insanların anlattıkları, bizzat tanıkların dilinden hatıralar bir cilt, bir de İkinci Dünya Savaşı'nda mültecilerin kamplarda yaşadıkları olayları Arşiv belgelerinden, İngiliz, Alman ve Rus belgelerinden faydalanarak iki ciltlik 1000 sayfalık bir eseri de siz okuyucularımızın takdirine sunuyoruz. Ben hepinize iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.